Herkese merhaba. Umarım enerjilerimiz yerindedir. on dakika kendimize ayıracağımız bir on dakikada bugün neler olacak neler. Yine merkez kasları ve karın kasları odaklı bir çalışma yapacağız. Başlamadan önce ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şimdi omuzlarda yük biriktiyse, yine çöktüysek bir nefes al. Uzat omurgayı yukarı doğru. Meşhur dairelerimizle başlayalım. Farkındalığımız bir açılsın. Eller yanda. Yapabildiğin bütün açıları kullan. Böyle yalandan yapma yani. Evet, ve terse de. Katırlar, kuturlar, sesler geliyor. Ay ay aylar oluyor. Olsun. Okey. Ve geldik. Şimdi kolları yukarı doğru kaldıracağım ve kol daireleri yapacağım. Önden arkaya. Bir taraf bir taraftan farklı olabilir. Sağ omuz daha iyi gidiyor, sol omuz gitmiyor vesaire. Bunlar normal. İyice açalım. Al nefes, ver nefes. Son bir tane. Ve geldik. Şimdi matın başındayız. Roll up, roll down'la başlayacağız. Al nefes, yukarı doğru uzandın. Nefes verirken roll down. Yine dizleri istersen bük, istersen düz tut. Ve şimdi sanki senin değilmiş gibi kollar kontrolsüzce sallanarak yukarı. Tekrar uzan. Ve nefes verirken aşağıya. Bük dizleri şimdi iyice. Dizler bükülüyken yukarı, yukarı, yukarı. Son bir tane uzan. Ve şimdi dört adımda plank'e gideceğiz. Biliyoruz, seviyoruz artık. Ve plank pozisyonunda bir yerleş, hizalanmanı kontrol et. Geriye doğru gideceğim. Giderken tek el ayak bileğinin dışına doğru gelecek. Gülümseyeceğiz. Hop, tekrar plank. Ayak bileğine doğru erişmeye çalışıyorum. Ankle reach. Nefes ver. Geriye. Nefes al, açıl. Ver geriye. Al, açıl. Ver geriye. Al, açıl. İki tane daha. Son bir tane. Ve plank pozisyonunda kal. Hizalanmanı bul. Mountain climber gibi diz çekiyorum ama koşturmayacağım şu an. İyice karnını hisset, core kaslarını hisset. Son dört, üç, iki ve bir ve koy dizleri. Kısa bir çocuk pozu.
Buradan bu sefer dirseklerin üzerine geliyorum. Tercihen alt kollarım paralel olsun. Böyle tutarsan da okey, yanlış değil ama bunu yapabiliyorsan yap. Gönder, gönder bacakları ve göğüs açık. Bir sağ, bir sola adım alıyorum. Bir sağ, bir sola. Bir, iki. Sonra saymaya başlıyorum. Son bir tane, sekiz ve geldim. Dört ayak pozisyonuna. Yine hizalanmalara bak. Ellerle omuzlar, kalçayla dizler aynı hizada. Su dolu bardaklar var omurgada. Uzan, ters kol, ters bacak ve çekiyorum. Dizi ve dirseği birbirine kedi sırtı gibi yuvarlıyorum sırtımı. Ve al nefes, açıl, ver kapan. Al açıl, ver kapan. İyice yeri it. Sırtımdan bir ip beni tavana çeksin. Karnı içeri topla. Son bir tane. Ve açıldım. Gel. Hizalamanı tekrar bul. Uzan. Ve kapan. Açıl. Ver nefes. Al uza. Ver nefes. Al uza. Son bir tane daha yapalım. Ve geldik. Bacak tabletop'ta eller başın arkasında, dirsekleri kapatmadan, boynu çekmeden kalkıp bükülüyorum. Ve ayağa point yaptım. Bir. Ve nefes ver. İki. Ağızdan boşalt nefesini. Üç. Dört. Beş. Şimdi beş tane de kalkarken bacağı uzat, yatarken çek. Bir. İki. Üç. Dört. Son bir tane. Beş ve dört. Bir. Rotasyon. İki. Gülümse. Üç. Dört. Beş. Bence bunu sekiz yaparız. Altı. Gülümse. Yedi. Son bir tane. Sekiz ve gel. Bir tık dinlen. Bir tık ama. Tabletop. Kalkıyoruz. Ver nefes. Beş. Dört. Üç. İki. Bir. Hadi bacak uzatarak. Bir.
iki, ver iyice nefesi boşalt. Son bir tane. Kaldık ve başladım. sekiz, yedi, altı, çekme başını boynunu, beş, diz bükülebilir biraz zorsa, dört, bunda olabilir. üç, iki ve bir. Geldik, yattık. Şimdi kollar yukarıda, tabletop'a tek tek aldım. Ver nefes, kalk ve bir sağ bir sol. Artık toe taps'ı yukarıda yapıyorum. Belim yerde, imprint pozisyondayım. Karşıya doğru bakışlar, doksan derece dizler. Ellerle bir şeye erişmeye çalışıyorum. Gülümsüyorum. Hadi dört, üç, iki, bir. Şimdi burada da elleri başın arkasına al. Dön bir tarafa. Rotasyon on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Gel yukarı, uzat tek bacağı ve değiştir. Single leg stretch. iki, üç, dört, yatma. beş. Yorulduysan dinlen ama yukarıda hareketi yapıyorsan yatma. Hala bükülme pozisyondayım. iki, bir, double leg stretch. Uzan, al nefes. Ver topla. Bacaklar bitişik. Yalnızca kol bacak gitsin, sen yatma. Yukarıda kalsın beden. Bel açılmasın. Son dört. Uh, üç. Güzel. iki ve bir ve geldim. Uzat bacakları. Point yap ayakları bitiştir. Roll up'la kalkacağız. Artık hakimiz konuya. Nefes alarak başlıyorum. Nefes vererek devam ediyorum. Zorlanan dizleri büküp bacağının arkasından tutuyordu. Hatırla, şu şekilde kalkıp bir tekrar daha yapalım. Diğer versiyon bu. Ve geriye doğru gittim. Şimdi yukarı doğru geleceğim. Nefes, kalk kalk kalk. Uzan ve ayakları mat genişliğinde aç. Ayaklar flex. Oturma kemiklerinin üzerinde iyice oturdum ve yükseldim. Çökmek yok. Çöküyorsan dizlerini bük ya da kalçanın altına bir şey koy. Eller iki yanda. Ve nefes al, dön. Nefes ver, ayak parmak ucuna doğru uzan. Diğer elde öbür tarafa doğru dönük ve uzan. Alo diyorsun sanki orada telefon var. Alo. Buyurun benim. Evet. Ve uzan. Alo. Ve gel. Ve uzan. Hep yukarı uzayarak başımın tepesinden hiç çökmeden.
Ve gülümseyerek al ve uzan, ver nefes. Al ve ver nefes. Al ve ver nefes. Son bir tane. İyice uzan. Orada biraz bir kal. Hatta istiyorsan, erişebiliyorsan ayağını tutabilirsin. Bir tık daha uzayabilirsin. Bunların hepsi opsiyonel. Yapmak zorunda değilsin. Ve dön. Yani ayağını tutmak zorunda değilsin. Eğer dizini tutuyorsan dizinde de kalabilir elin. Ve geldim. Öne doğru uzandım. Yine çökmüyorum. İleri ve yukarı. Sanki gelmişim buradan tutmuşum seni. Sen uzanmaya çalışıyorsun. Ve elleri yere koy. Eller parmak uçları yerdeyken göğsü açıp kalçayı dışarı doğru çevirmeye çalışıyorsun. Ve tekrar ellerle yürü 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 uzan. Ve tek tek yukarı doğru gel. Ve yan döndüm, dirseğimi koydum. Tekrar side plank, dirsekteyim. Ayakları yerleştir. Kaldır kalçayı, tam hizalanmayı bul. Şimdi yeri iterken elim koltuk altımdan, şu aradaki boşluktan uzanıyor. Aa, merhaba, açılıyoruz. Ver nefes ve al. Ver nefes ve al. İki tane daha. Hop. Son bir tane. Yavaşça in. Zarafetini bozma. Hop öbür tarafa. Ve hazır. Kaldır kendini. Ve sanki gelmiş kalçamdan biri yukarı çekiyor gibi düşün. Ve açıldım. Bir. İki. Ver nefes. Ve üç. Ve dört. Çok güzel. Son bir tane. Evet. Ve yavaşça indik. Pozunu da ver. Bravo. Ve buradan tekrar döndüm. Oturma kemiklerimin üzerinde oturdum. Ellerimle böyle bir daire, sepet tutuyor gibi. Ayaklarım bir tarafa sway. Sağa gidiyorsa üst bedenim öbür tarafa. Ve bir sağa, bir sola. Dın dın dın. Evet, neyse. Gülümse. Hafifçe karın içeride. Ne çok çöktüm, ne çok dik durmaya çalışıyorum. Pelvisi yüzüne doğru döndür. Konuşarak oyalıyorum. Bence çok iyiyiz. Hadi son beş, dört, üç, iki, bir ve koy. Bacakları öne doğru bir kez daha uzan. Ve gel dört ayak pozisyonuna.
Al bir nefes. Nefes verirken kuyruk sokumumdan başlıyorum. Cat cow yapacağım. Her omur tek tek ve sırasıyla harekete geçsin.
En son başını bırak. Bak göbek deliğine. Ve şimdi yine kalçadan başladım.
Sırt, orta, üst ve en son boyun. Tekrar. Kuyruğu içeri doğru al, topla, topla, topla.
Ve tekrar geriye,
geriye, küreklerin arasına çökme. Son bir tane. Ver nefes. Ve geriye doğru.
Uh, otur. Bir nefes al. Kalçalar topuklara doğru insin. Ve yavaşça yukarı doğru tek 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 tek
tek tek geldim. Bravo. Bunu da bitirdik be. Uh. Hep birlikte bir on dakikanın daha sonuna geldik. Güçlüyüz, fitiz, yapacağız bu işi. Sağlıklı beslenmeye de devam edeceğiz ve bir sonraki bölümde de mutlu mutlu uça uça buluşacağız. Eğer kanala abone olmadıysan abone olmayı ve videoyu beğendiysen beğene basıp paylaşmayı unutma. Ayrıca Instagram'da da bekliyorum. Yazışalım, görüşelim, takipleşelim. Herkesi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.